Selamlar. Öncelikle kanalıma ilk defa geldiyseniz kendimi hemen tanıtayım. İsmim Dilara. Ben UI UX designer'ım oyun sektöründe ve şu anda da İngiltere'de dil eğitimi alıyorum. Bu videoyu da zaten tam da böyle bir konu üzerine çekiyorum. Her şeyden önce şunu <laughs> söylemem lazım. Hiçbir şeyin uzmanı olduğumu ya da bilir kişi olduğumu iddia etmiyorum. Sadece kendi tecrübelerimle edindiğim bilgileri sizinle paylaşacağım. Aslında başta böyle bir video çekmeyi çok da düşünmüyordum ama daha sonra birçok insan mesaj attı hem buradan hem Instagram'dan. O yüzden bu videoyu çekmeye ben de karar verdim. Dur, ben notları aldım bu arada, buradan kopya çekeceğim. Ben bunları şey yaptım. Böyle belli başlıklar altında topladım. Yani başvuru ve vize süreci, dil okulu eğitim, konaklamadan bahsedeceğiz. Ulaşım, iletişim, banka hesabı. Bunların hepsini bir başlık altında topladım. Sonuçta hayati ihtiyaçlar. Genel şöyle bir maliyetlerden bahsederiz. Ve bir de bu çalışma muhabbetleri. Bunların dışında da böyle minik minik ufak tefek şeylerden bahsederiz. Bu şekilde. Hadi başlayalım. Bu başvuru vize sürecinden bir bahsedeyim size. Ya kendiniz bütün süreci ilerleteceksiniz ya da danışmanlık alacaksınız. Danışmanlık aldığınızda da yine tabii ki de bütün belgelerinizi siz hazırlıyorsunuz. İşte banka dökümleridir, odur budur, onları söyleyeceğim birazdan. Danışmanlık şirketinin hani yaptığı şey işte sizi çok güzel yönlendiriyorlar aslında. İşte hani ne belge ihtiyacın var, işte randevunuzu alıyorlar, sürecinizi takip ediyorlar gibi ya. Bunları siz kendiniz yapıyorsunuz eğer ki danışmanlık almazsanız. Sizin bu belgelerinizi başvuru yaptığınız kanala onlar yüklüyorlar sizin adınıza. TLS Contact'tan randevu alıyorlar vesaire gibi böyle sizin sürecinizin takibini yapıyorlar. Ya da mesela kafanıza bir şey takıldığında bunu anlık olarak hani onlara sorabiliyorsunuz. Eğer ki diyorsanız ki ya ben danışmanlık almayacağım, kendim halledeceğim. Yapabilir miyim? Evet, yapabilirsiniz. Kendiniz de ilerletebilirsiniz bu süreci. Ben danışmanlık almıştım başvuru sürecinde. Çünkü ben o süreçte çalışıyordum ve hakikaten vaktim yoktu. Tecrübem de yoktu. O yüzden biraz da böyle şey modundaydım. Hani anlık olarak bir şey kafama takıldığında sorabileyim. İşte benim için takibi yapılsın, işte ya da ne bileyim beni güvenilir bir okula yerleştirsinler gibi kafamda bir sürü şey vardı. Ücretsiz bu arada burası. Şimdi eğer ki kendiniz başvurunuzu yapacaksanız gov.uk diye bir site var. Oradan başvurunuzu yapıyorsunuz. YouTube'da bununla ilgili detaylı çok güzel anlatılan videolar var. TLS Contact'tan randevu alıp işte belgelerinizi yüklüyorsunuz, randevu alıyorsunuz. Yüz yüze randevu oluyor bu arada. Sonra orada parmak izinizi alıyorlar ve yüzünüzün işte böyle biyometrik gibi bir fotoğrafını çekiyorlar. Neyse, orada da kaydınızı yaptınız falan. Artık mesele sonucu beklemeye kalıyor. Bu vizede hangi belgeleri istiyorlar diye ayrıntılı yine söylemeyeceğim ama üstünkörü bir benim neler hazırladığımı falan bir söyleyeyim isterseniz.
Onlar şu şekilde, bunu kusura bakmazsanız defterime bakarak söyleyeceğim. Bak üstün körü söylüyorum, tamam mı? Aşağı yukarı hani fikriniz olsun diye. Bazı başlıklar söyleyeceğim size. Pasaport, kimlik, eski vizeler, çalışma hayatı ile ilgili belgeler, eğitim ile ilgili belgeler, finansal belgeler, aile ile ilgili belgeler, diğer evraklar, sponsor gibi başlıklar altında ben bunları hazırlamıştım yani. İçerikleri de şöyle. Pasaport, kimlik, eski vizeleri açıklamama gerek yok. Zaten pasaport, kimlik ve eski vizeler yani. Çalışma hayatı ile ilgili şöyle. SGK hizmet dökümü, maaş bordrosu. Maaş bordrosu son 3 ay yetiyor bu arada. Eğer ki çalışıyorsanız şirketten alacağınız şirket izin yazısı. Hani şey gibi. Hani bu kişi bizim çalışanımız, işte gitmesini destekliyoruz. Döndüğünde de bizimle çalışmaya devam edecek falan gibi bir şirketten izin yazısı almanız gerekiyor. Eğer ki çalışıyorsanız. Eğitim ile ilgili belgelerde de işte diplomalarınız, sertifikalarınız varsa herhangi bir alanda onlar. Özellikle dil alanında. Eğer ki öğrenciyseniz transkriptiniz ve öğrenci belgeniz. Finansal belgeler için de üzerinize tapu varsa tapu, işte banka hesap dökümünüz. Bir de bankadan şey alıyorsunuz. Banka para onay mektubu diye bir şey alıyorsunuz. Böyle tek A4'e yapıyorlar diye biliyorum. Benimki öyleydi. Normal bankaya gidiyorsunuz. Bunu istiyorsunuz. Hemen o anda fıt fıt çıkartıp imzalayıp veriyorlar. Çok zor şeyler değil. Banka hesap dökümü de öyle. Hemen aynı gün içinde pıt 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 halledersiniz. Bu arada banka hesap dökümü de son 3 aylık yeterli oluyor. Ben son 3 aylık banka hesap dökümümü vermiştim. Aile ilgili belgelerde de nüfus kayıt örneği ve eğer evliyseniz evlilik cüzdanınızı istiyorlar. Diğer evraklar diyebileceğimizde de adli sicil kaydınız. Kira kontratı varsa üzerinize kira kontratınız. Hani döneceğim bak, kira kontratım var. Yani burada amaç kanıtlamanız lazım. Ben bu ülkeye döneceğim. Bunu kanıtlamak gerekiyor. Erkekler için askerlik durum belgesi isteniyor. Sonra sponsor meselesi. Maddi olarak sizin buradaki giderlerinizi kim karşılıyor? Yani sen kendin mi karşılıyorsun yoksa bir sponsorun mu var? Sponsor dediğimiz ne? Öğrencisindir. Ondan sonra senin mali giderlerini buradaki baban karşılayacaktır. Göstereceğim para da babana aittir. O parayı baban sana veriyordur. Baban senin sponsorun olmuş oluyor. Neyse. Sponsorun varsa eğer, bu hani şey var ya, banka hesap dökümü, banka onay mektubu, bunları sponsorun da hazırlıyor. Çok önemli olan nokta şey, niyet mektubu. Bir mektup yazıyorsunuz konsolosluğa. Diyelim ki işte evrakları hazırladınız ettiniz. Yeminli tercüman tarafından belgelerinizin bazıları İngilizceye çevrilmesi gerekiyor. Bunu da yaptınız. Sisteme yüklediniz. İşlemlerinizi hallettikten sonra Artık sonucu bekleme kısmına geldiyseniz 2 hafta kadar bekliyorsunuz. Ben ve benim birçok tanıdığımın vizesi hakikaten 2 haftada, hatta 15. günde çıktı. Diyorsanız ki benim acelem var, ben 15 gün bekleyemem, o zaman şey var zaten. Adamlar diyorlar ki ver parasını, 5 günde de çıkartırız, bir günde de çıkartırız bu vizeyi <laughs> diyorlar. Ama ödemeler poundla mıydı, euro muydu? Dövizle yani işte. Bilmiyorum hangi döviz, unuttum. Ama basıyorsunuz parasını, bir günde de çıkartıyorlar. Normal ücret ödemeden <laughs> beklerim diyorsanız da 2 hafta sonra vize sonucunuzu alıyorsunuz. Bu arada İngiltere vizesiyle ilgili şöyle önemli bir şey söyleyeceğim. Buraya bir haftalığına da gelseniz 6 ay vize alıyorsunuz. Bir aylığına da gelseniz 6 ay vize alıyorsunuz. Burada verilen minimum vize 6 ay. Şimdi gelelim dil okulu ve eğitim kısmına. Bana biri şey sormuştu, hani dil okulunu nasıl seçeyim edeyim falan. Ya dil okulları burada British Council diye bir yerden şey alıyor. Council, sertifika, onay alıyorlar. Ben bu videonun altına bırakacağım zaten linki. Oradan bakarsınız. Gitmeyi planladığınız, düşündüğünüz okul bu listede varsa okeydir. Yani o okul British Council'dan onay almış demektir. Her okulun isminin yanında o okulla ilgili çok daha detaylı bilgileri de görebileceğiniz bir buton, bir yazı var. Oraya tıklayıp bakabilirsiniz. Ben burada şeye gidiyorum. English Path'e gidiyorum. Birmingham şubesine. Çünkü başka yerlerde de var şubeler. İşte Londra'da, Manchester'da mı ne? Emin değilim. Ama bir yerlerde var işte. Ben Birmingham'dayım şu anda. Birmingham buranın Londra'dan sonra en büyük ikinci şehri. Nasıl kayıt yaptırdın diyenler oldu English Path'e. Şöyle, ben dediğim gibi ben danışmanlık aldım ve orası bana aslında English Path'i ayarladı. English Path'ten şu anlık memnun bu arada. Bir ayım doldu. Ben 3 aylık eğitim aldım. Nasıl kayıt olduğumla ilgili de şunu söyleyebilirim. Ben neredeyse bir sene önce bu <laughs> English Path'e zaten ön kaydımı yaptırdım. Ön kayıt ödememi yaptım. İndirim vardı çünkü o zaman. %40 falan indirim vardı. Ben ön ödememi ta bir sene önce yaptım. Hani sonradan vazgeçerseniz bu arada o ön ödeme yanıyor. Onu göze alarak yaptım ben onu. Daha ne vize var ne bir şey var. Hiçbir şey yok ortalıkta. İşte ön kaydımı yaptırdığım için de fiyat dondu o zaman. İşte 2023 bitene kadar gelirsen bu fiyattan geleceksin gibi bir durum vardı. Neyse, ön kaydımı yaptım. Bütün belgelerimi hazırladım. Vize başvurumu yaptım. Vize bana çıktı. Ondan sonra ben okulun kalan ödemesini yaptım. Okulla ilgili şeyi söyleyeyim. İlk gün geliyorsunuz. Zaten ilk gün oryantasyon ve seviye belirleme yapıyorlar. Böyle minik bir test gibi, kısa ama kısa bir test gibi bir şey yapıyorlar. Ve daha önemlisi speaking yapıyorlar. Daha sonra sizin o anda sen şusun, senin seviyen bu şeklinde belirleyip sizi belirledikleri seviyelere göre sınıflara yerleştiriyorlar. Şu an gittiğim okulda şey var. Her ayda bir mi? 2-3 haftada bir mi de belli haklarınız var şu anlamda. Yani hocanıza soruyorsunuz, ben hazır mıyım sizce bir üst level için? Sizce teste gireyim mi? Okey derse teste giriyorsun ve eğer ki o testi zaten başarılı bir şekilde geçersen Seni bir üst level'a zaten atlatıyorlar. Yani hep aynı level'da kalmıyorsun. Eğer ki daha iyi olduğunu düşünüyorsan belli bir sınava tabi tutularak zaten seviye geçebiliyorsun. Ha, şey diye bir soru gelmişti. Dil okulunun verdiği belge belli sınavlar yerine geçiyor mu falan. Tabii ki bununla ilgili bir bilgim yok ama yani aslında dil okullarının temel amacı uluslararası dil yeterlilik ispatlayan belgeyi veriyorlar size. Onun dışında bir sınav yerine geçiyor mu? Ne, hangi sınavı soruyorsunuz? IELTS'i mi soruyorsunuz? Neyi bilmiyorum ama onu özel olarak araştırmanız gerekiyor bence. Şimdi konaklama konusuna geldik. Konaklama ile ilgili de şu şekilde okul size şeyi soruyor zaten. Hani kendin mi ayarlayacaksın kalacak yeri yoksa biz mi senin için ayarlayalım? Okul size ayarlayacaksa şunu söylüyor. Aile yanında mı kalmak istiyorsun, yurtta mı kalmak istiyorsun diye bir seçenekle geliyor bu sefer de. Aile yanı yurda göre daha ucuz burada. Fiyatlarına bakacağım bir saniye. Ha, bu arada okul sizden şey istiyor. Eğer ki diyor biz ayarlayacaksak bize zaman vermen gerekiyor diyor. O yüzden buraya gelmeden 2 hafta önce falan söylemeniz gerekiyor ne istediğinizi. Ona göre sizi yerleştiriyorlar. 825 pound aile yanı konaklama. 825 pound ama kahvaltı dahil gibi. Ama kahvaltılarla ilgili burada çok bir şey beklemeyin bu arada. Ben şanslıyım. Benim catering'im çok iyi de. Hani genel olarak arkadaşlarımla konuştuğum kadarıyla farklı senaryolar da var. Kahvaltıdan çok çok bir şey beklemeyin yani. 825 pound aile yanı. Bir de yurt vardı. Yurtta 1260 pound'tu. Bana verilen fiyat bu şekildeydi. Bu genel bir fiyat değil. Bana verileni söylüyorum size. Genel bir fikriniz olsun diye. Şöyle bir tavsiyem olacak size. Aile yanı ya da yurt ya da başka bir şekilde bir yer ayarlıyorsanız kendinize, eğer ki imkanınız varsa bir aylık ayarlayın. Hani gelip işte ben orada 3 ay kalacağım, tamam 3 aylık gibi konuşmayın bence. Öncelikle bir aylık bir tutun. Gelin, deneyimleyin, bakın memnun kalıyorsanız zaten uzatma şansınız oluyor. Tavsiyem bir ay. Ben aile yanı ya da yurtta kalmak istemiyorum diyorsanız, kendim ayarlayacağım diyorsanız ki ben şey yapmayacağım. Şunu bir açayım bu arada. Size burada çok sıkça kullanılan iki tane site önereceğim. Bir tanesi Rightmove, bir tanesi de Spare Room. İkisinin de linkini aşağı bırakacağım. İncelemek isterseniz orada belki bir şeyler bulabilirsiniz. Çok pardon, gittim şu ışığı falan açtım. Nerede kalmıştık? Aile yanında konaklama ile ilgili hem kendi tecrübelerimden hem de arkadaşlarımınkinden birazcık bahsedeceğim size. Ben inanılmaz şanslıyım bu konuda. Benim catering'im Çok iyi. Ben çok memnunum. Kaldığım evden de, Catherine'den de. Mesela birisi var anlattı işte aile kahvaltı saati dışında mutfağı kilitliyormuş <laughs> mesela. Anladınız mı? Böyle şeyler de olabiliyor. Ben de hiç öyle bir şey olmadı. Ben şu an bayağı kendi evimde gibiyim. Yani ne eksik ne fazla. Şanslıyım. Herhangi bir sorunla karşılaştığınız zaman zaten bunu okula söylüyorsunuz ve eğer geçerli bir sebebiniz varsa aile yanını değiştirebiliyorlar. O yüzden bence korkacak bir şey yok. Şeye geldik. İletişim, ulaşım ve banka hesabı konularına. Şöyle söyleyeyim. Revolut <laughs> söyleyemedim bir dakika. Revolut ve Monzo. Buraları bir yere koyarım onları ben size. Revolut ve Monzo diye bankalar var. Bunlar online bankacılık. Şey gibi bizdeki QNB'nin Enpara var ya, onun gibi. Revolut ve Monzo açabiliyorsunuz. Bayağı revaçta buralarda bayağı bayağı kullanılan online bankacılık bunlar. Ben Revolut ya da Monzo açtırmadım. Çünkü bir diğer seçeneğiniz de şu. Benim kullandığım TAP. TAP Bankası'nın burada Barclays'le şey var, anlaşması var. Ve siz eğer ki oradayken, ben bunu yaptım bu arada ve bunu gerçekten tavsiye ediyorum. Ben hiçbir sıkıntı çekmedim. Türkiye'deyken TAP'ten hesap açtım. Sonra cepte TAP'li oldum. Ondan sonra paramı Türkiye'de pound yaptım. Cepte TAP şeyine, bankasına koydum. Bunun ayrıntılarını bu arada internette başka videolarda bulursunuz. Çok ayrıntıya bence girmeyeyim. Ama cepte TAP'li olup paranızı oraya koyup burada harcamak benim için çok konforluydu. Çünkü gelir gelmez kullanmaya başladım zaten. Ve burada Barclays bankamatiklerinden hiçbir şekilde para ve kesinti olmadan, para ödemeden paranızı çekebiliyorsunuz. Bütün marketlerde, her yerde de tık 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 kullanabiliyorsunuz. Direkt cepte TAP kartınızı. Hiçbir kesinti yapmıyor. Normal Türkiye'de harcar gibi kullanabilirsiniz. Şimdi iletişimle ilgili ben direkt şey aldım. Voxi. Onu da koyayım şuraya bir yere. Voxi'den aldım hattımı. Bu herhalde Vodafone'un bir alt şeyi burada. Yani Vodafone şeyi gördüm çünkü. Neyse ben Voxi aldım. Nasıl aldım? Şunu yapabilirsiniz. Eğer ki adresiniz belliyse link de bırakırım isterseniz ya da şuraya bir Voxi'yi bırakırım. Sitesine girip bakarsınız. Şey alabiliyorsunuz. İçine bir paket yüklenmemiş boş bedava sim kartını kalacağınız yere gönderebiliyorsunuz. Ben mesela buraya gelmeden önce buranın adresini verdim. Bedava sim kartını. Catherine'e de haber verdim. Dedim böyle böyle hat gönderiyorum. Catherine de benim için onu aldı. Zaten hemen 2 gün sonra falan geldi muhtemelen o kart. Geldikten sonra da içine paket yükledi. Paketi de işte internet sitesine yine girersiniz. Orada paketler var ve bence gayet uygun. Şöyle söyleyeyim. Benim aldığım paketi söyleyeceğim şimdi size. Şimdi ben mesela 60 GB'ı 10 pound'a aldım. Neden 60 GB aldım?
Hani daha düşüğünü alabilirdim bu arada. Benim 60 GB ihtiyacım yok ama zaten en ucuzu buydu. En ucuzu 10 pound'tu. 60 GB internet 10 pound. Yani bence iyi. Niye? Çünkü unlimited video, unlimited sosyal medya, unlimited <laughs> müzik. Her şey unlimited. Yani hani sınırsız olduğu için zaten bitiremiyorsunuz. Ben bak mesela birinci ayım bitiyor. Ay sonunda dün mü, önceki gün ne baktım? 60 GB internetin 57 GB'ı hala duruyor. <laughs> Çünkü yani zaten yok Instagram falan filan, sosyal medya bilmem ne, YouTube, müzik, her şey zaten unlimited olduğu için nereye harcayacaksın? <laughs> Harcayamıyorsun ki. O yüzden bunu tavsiye ederim. Hani böyle çok yüksek almanıza gerek yok. Unlimited zaten her şey. Harcayamıyorsunuz da o interneti. İletişim konusu bu şekilde. Ulaşım konusuna gelince biz Birmingham'da National Express Bus <laughs> kullanıyoruz. Şu var ya çift katlı kırmızı olanlar. Londra'daki farklı. Londra'da Oyster kart almanız gerekiyor. Değişiyor yani. Ondan sonra ben bunu Birmingham için söylüyorum. Uygulaması var bu arada. Telefonunuza application indirirsiniz. Tek single basabiliyorsun. Bu arada nakit ödeme de yapabiliyorsun. Tek single ama 2 pound. Bir günlük bir yere gidecekseniz single okey verebilirsiniz ama her gün her gün bir yere gidiyorsanız burada aylıklar var. Yine Türkiye'de olduğu gibi aylık yapabiliyorsunuz. Bütün bir ay gezmiyorum da sadece bugünlük bir günlük kart almak istiyorum diyorsanız bu da var. Day Saver diye bir şey var. Onu da alabilirsiniz. O da 4,5 pound falandı. Ve size güzel bir haber vereyim. Buraya öğrenci olarak benim gibi dil okuluna normal geliyorsanız da öğrenci aylığı alabiliyorsunuz. Daha ucuz oluyor tabii ki. Ben düşünüyordum hani dil okulu acaba öğrenci olarak geçiyor mudur, geçmiyor mudur falan. Evet geçiyor. Kısa süreliğine bile gelseniz geçiyor. Önemli olan okulun size şey vermesi. Öğrenci ID'niz oluyor. Onu alın okuldan. Çünkü turuncu yelekli abiler sizi yakalayabilir. Burada turuncu yelekli abiler var. Geliyorlar böyle otobüse. Okulun verdiği herhangi bir belgeyi göstersen bile, ben öğrenciyim desem bile önemi yok. Turuncu yelekli abiler her zaman öğrenci ID'ni görmek isteyecekler. <laughs> O yüzden öğrenci ID'ni lütfen yanından ayırma. Öğrenci ID'ni yanında taşı. Bu önemli. Eğer ki yanında taşımazsan senden ekstra para alıyorlar. Haberiniz olsun. Bu arada öğrenci aylık kartını ben 46 pound verdim. Bir ay boyunca sınırsız biniyorsunuz. Otobüsler bence okey. Hani aylık yaptığı zaman 46 pound verilir mi? Verilir. Hani okey ama trenler bak çok pahalı. Ya dehşet pahalı ya. Buranın trenlerine ben akıl sır erdiremiyorum. Hani arkadaşlarımla falan da kaç defa baktık. Neden buranın trenleri bu kadar pahalı bilmiyorum ama bir girer bakarsınız yani Trainline var mesela bu arada. Bunun için de Trainline uygulamasını indirebilirsiniz.
Çok pahalı. Tren biletleri çok pahalı. Şöyle söyleyeyim. Tren bileti baktım. İşte atıyorum buradan Londra'ya 25 pound olsun. Sallıyorum şu anda. Buradan mesela şeye uçak bileti baktım. Edinburgh var ya yukarı İskoçya tarafında. Uçak bileti baktım. Uçak bileti de 20-25 pound falan. Yani uçak ucuz, tren pahalı. Ben anlamadım. Bu şekilde. Trenler çok pahalı. Ona göre bir yere gidip geleceğim, ben trenle gider gelirim diyorsanız bunu iyi düşünün. Trenler pahalı. Otobüs daha iyi. Şimdi size genel maliyetlerden bahsedeceğim. Birmingham için benim bankada gösterdiğim miktar aşağı yukarı yaşam maliyetleriyle göstermemi istedikleri miktar 1000 pound'tu. Aylık. Aylık 1000 pound gösteriyorsunuz. Neden 1000 pound? Aslına bakarsanız bu 1000 pound'un zaten %80'i falan konaklamaya gidiyor. Arkadaşlar buradaki ana problem, ana sıkıntı konaklama. Marketi dert etmeyin. O boğazınızı doyurursunuz yani. Ya da ne bileyim otobüsü bir şekilde halledersiniz, ulaşımı, okula git git ama konaklama pahalı. Pahalı yani konaklama sıkıntı. Yani burası 1000 pound, işte Londra'da 1200 pound falan civarıydı. Şu an en son ne olmuştur bilmiyorum. Bu arada bu ücretler tabii ki de okul ücretinin dışında. Yani okul ücretini çoktan ödediniz. Yani o değil. Okul ücretinin dışında bu parayı göstermeniz gerekiyor. Şöyle okulun fiyatını soranlar oldu ama benim okulun şu anda fiyatıyla ilgili bir şey söylemem bayağı yanıltıcı olur. Çünkü dediğim gibi ben yaklaşık neredeyse bir sene önce ön kayıt ücretini yapıp fiyat dondurttum ve o zaman %40 indirim vardı. Şu an size bir fiyat verirsem gerçekten yanıltıcı olacak. Bu sebeple söylememeyi tercih ediyorum, yanıltıcı olmaması adına. Siz kendiniz iletişime geçip fiyat alırsanız daha sağlıklı olacak. Zaten iletişim, ulaşım falan derken genel fiyatlardan da bahsetmiş oldum size. Şimdi çalışma meselesine gelirsek, İngiltere'ye eğer ki dil okuluna öğrenci olarak geliyorsanız çalışma izniniz maalesef olmuyor. Bu 6 ayda gelseniz böyle, 10 ay, 11 ayda gelseniz böyle. Yani dil okulu için gelenlerin çalışma izni İngiltere'de yok. Şey için farklı. Mesela üniversite kazanmışsınızdır. Üniversiteye öğrenci olarak geldiğinizde belli bir saat part-time çalışma şeyiniz oluyor. Bunun detaylarını yine internetten bakabilirsiniz ama oluyor. Üniversite öğrencisi olarak geldiğinizde evet çalışabiliyorsunuz. İşte mesela İrlanda'da durum farklı. İrlanda'da eğer ki 25 hafta ve üzeri dil okuluna gidiyorsanız oturma izni ve çalışma izni veriliyormuş. Yine bu konuda eğer ki ilginizi çekiyorsa bir araştırın derim ben. İlla ki hani benim çalışmam lazım diyorsanız İrlanda'yı da düşünebilirsiniz. Şimdi Genel olarak aslında konuları bitirdik ama son birkaç şeyle toparlayıp kapatacağım. Bana şey soranlar olmuştu. Londra mı Birmingham mı? Şimdi benim buna cevap verebilmem için bir Londra'ya da gitmem lazım. Orada da bir eğitim almam, yaşamam ve sonrasında şey yapmam lazım. Ha, belli olmaz, belki de giderim, bilmiyorum ama öyle bir şey yaparsam ondan sonra bir video daha çekerim. Şu anlık bir şey diyemem. Eğer ki maddi durumunuz buna yetiyorsa tabii ki de Londra'ya gidin. Ama benim Birmingham'ı seçme sebebim hem maddi anlamda daha uygun olduğu için, yani Londra'da buraya trenle 1,5 saat çünkü. Gezmekse şeyiniz, hani buradan da gidip gezebilirsiniz. Bu bana yeter, hafta sonları gitsem yeter diyorsanız Birmingham da sizin için okey. Hem uygun hem de trenle 1,5 saat gider gelirsiniz. Ama şöyle bir de bunun yanında ben Birmingham'ı niye seçtim? Birmingham İngiltere'nin tam göbeğinde. Bir de ben sadece Londra'yı gezmek istemedim. Ben istedim ki yani o merkezinde ya Birmingham. Benim aklıma yattı yani etrafındaki gezilecek birçok güzel yeri gezerim. Hani daha sonra zaten ben Londra'ya giderim diye düşündüğüm için ben Birmingham'ı seçtim. Yani Londra mı Birmingham derseniz böyle bir cevap verebilirim. Dediğim gibi eğer ki Londra'ya gidersem tekrar bir video daha çekerim sizin için hangisi daha iyiydi diye. Son olarak size birkaç cümleyle keşkelerim ve iyikilerimden bahsedip bu videoyu kapatacağım. Keşkelerim şu şekilde. Ben buraya gelirken telefon hattımı dondurdum. Keşke dondurmasaydım. Çünkü aptal kafam ona mesaj geliyor ya. Hani böyle bir şey alacağın zaman işte kredi kartı kullanacaksın, bir kart kullanacağım, bir şey yapacaksın. SMS gelemiyor. Dondurduğun zaman SMS gelemiyormuş. Ben dondursam da SMS gelir zannediyordum. Gelmiyormuş. <laughs> O yüzden keşke telefonumu dondurmasaydım. Onu açacağım bu arada. Sorun yok. Bir de keşke çok böyle takoz da olsa, eski püskü de olsa bir küçük bir yedek telefon getirseydim. Yedek telefona o hattımı takardım. SMS, yani en azından sadece SMS gelmesi yeter. Bak o telefonla hiçbir işiniz yok. SMS gelsin yeter. Yedek bir telefon getirseydim keşke diyorum. Bir de en büyük keşkem, anneciğim beni ne olursun affet. <laughs> Annemin verdiği şu kadarcık da olsa azıcık tarhana çorbası <laughs> keşke getirseydim diyorum. Arada böyle buz gibi havalarda bak o kadar canım çekiyor ki ben öyle çok da tarhana seven bir insan değilim. Arada sırada tarhana çekiyor canım. <laughs> Şu kadar tarhana getirin buraya bence. İki suda kaynatır içersiniz. İyi kilerime gelecek olursak. İyi ki bak göstereceğim bir dakika. Heh, geldim. Bak iyi ki şu priz dönüştürücüyü almışım. Şundan ihtiyacınız olacak. Buradaki bütün prizler böyle.
Şöyle bir şey alın. İyi ki bunu Türkiye'de alıp buraya getirmişim. Okulda bile yok. Geçenlerde telefonumu şarj etmek istedim okulda. Okulda bile şundan yok. Mesela insan koyar ya bir iki tane şu dönüştürücüden al okula. Sen yani sana Avrupalardan, oralardan, buralardan bir sürü yerden sana öğrenci geliyor. Şu dönüştürücüden birkaç tane koy, değil mi? Koymamışlar. Yok, kütüphaneye gittim, orada bile yoktu. O yüzden iyi ki bunu almışım. Bu. Şu dönüştürücüden alın mutlaka. Alın buraya getirin. Burada çünkü pahalı ya, o yüzden oradan getirin. Bir de iyi ki Türk lirasını iyi ki Türkiye'de pound çevirmişim. İyi ki de bu. Bu kadar. Daha da benim aklıma bir şey gelmiyor. Eğer ki unuttuğum, merak ettiğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz her zaman. Hem buradan yorum olarak yazabilirsiniz, <laughs> hem Instagram'dan yazabilirsiniz. İstediğiniz yerden yazabilirsiniz. Bir hatam varsa affola. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım birilerinin işine yarar. Ben çünkü gelmeden önce çok ikilemde kaldığım konulardı <laughs> bunlar. Ne yapacağımı şaşırdığım, elimin ayağımın dolaştığı konulardı. Söyleyeceğim tek şey, eğer ki buraya gelmek istiyorsanız hiç çekinmeyin. Hiç tereddütte kalmayın. Gelin. Çok kolay. Hiç de zor değil. Yapabilirsiniz. Bu kadar. Sizleri öpüyorum. Lütfen abone olun ya. Bak abone olmuyorsunuz. O kadar izliyorsunuz. Niye? Abone olun. Bak ben burada bunları toparladım, emek verdim. Ayıp değil mi? Neyse. Azıcık abonem var zaten. Abone olun ya. Öpüyorum çok. Bay bay.